Merhaba, Coşkunöz Talks'a hoş geldiniz. Bugünkü konum çok özel. Coşkunöz'ün Koçvari Liderlik Programı In Coaching'i konuşuyoruz bugün ve çok değerli iki konuğum var. İlk sorumu sevgili Bige'ye sormak istiyorum. Bige, biliyorum ki bir süredir profesyonel koçluk alıyorsun. Deneyimlerin nasıl ve özellikle hangi seviyedeki insanlara koçluk daha etkili? Bununla ilgili deneyimlerini bizimle paylaşmanı rica ediyorum.
Memnuniyetle. Bir yılı bir ay geçti galiba bu koçluk serüvenimin başlamasından bu yana. Bu benim üçüncü koçluğum. Tahmin ediyorum bundan sonra da çalışma hayatında bir 20 yıl daha çalışmayı planlıyorsam eğer en az 5-6 tane daha olacak. Yani ben işe koçluk, mentörlük, danışmanlık vesaire diye bakmaktan ziyade neye ihtiyacım var ona odaklanarak başlıyorum. Yani bir sebebim varsa değişebilirim. Bunu çok net biliyorum. Ve her koçluk seansına başlamadan önce de şunu sorguluyorum. Neredeydin? En son nerede bıraktın? Bıraktın mı? O istasyondan bu yana nasıl bir yolda yürüdün? Sisli miydi, puslu muydu, güneşli miydi? Ve bu yolda ne olsaydı mutlu olurdun ve daha doyum hissederdin? Bundan sonraki yolunda ne olursa, hangi malzemelerin yanında olursa daha donanımlı ve iyi hissedeceksin kendini diye başlıyorum. O yüzden herhalde bu kadar uzun sürdü. Yani hani bu da alınması gereken bir şey. Hadi biz de alıverelim bari, belki iyi bir şey çıkar diye başlamıyorum. Bu bir değer. Yani kim sizin için oturup sizinle birlikte sadece size konsantre olarak vakit harcıyor? Bir miktar bunu düşünmek lazım. O yüzden çok önemsiyorum bunu. Koçluk serüveninde biz şöyle başladık. Öncelikle benim belli sebeplerim vardı zaten. Yani bir şeyleri değiştirmekle ilgili bir arzum da vardı. Herhalde motivasyon olmayınca olmuyor yani. Hani koçluk alan kişinin biraz motive olması gerekiyor. Benim koçum da çok sistematik gitmeyi seven birisiydi. Herhalde şansım oydu. Yani ilk adımda neyi başarmak istiyorum, neyi değiştirmek istiyorum, ne iyi gidiyor, ne daha iyi gidebilir. Biz çok net tanımlayarak başladık. Bir de hiçbir zaman ya ay yarın da koçluk var gibi girmedim ben. Yani mümkünse bir gece önceden ne oldu, nereye vardım düşündüm. Bir de şunu yapmadım. Hani koçumu aldatmaya, her şey yolunda demeye çalışmadım. Yani önce kendim kabullendim. Bunu, bunu, bunu yapabildim. Bunu, bunu yapamadım. İstemiyorsam ya ben bunu yapmak istemedim diyebildiğim bir koçum vardı. Bunun değeri çok büyüktü. Genel olarak iyi bir yolculuktu benim için. Almaya da devam ederim bundan sonra.
Bu tip destekler. Çünkü hayatımdaki önemli kararları ben koçluklar sırasında vermişim. Belki öyle denk geldi, bilemiyorum. Hani çok iddialı da konuşmak istemem. Meslek değiştirme kararım bir koçluktan sonra denk geldi. Bu sene vakıfta çok farklı şeyler yaptık ve koçluk sürecinin odaklanmam konusunda bana çok desteği olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ya hep denk geldi ya da gerçekten bu meyveyi biz doğru bir şekilde yedik ki doğru zamanda eşleştirebildim. Keyifli bir şeydi. Kimler alabilir? İkinci soru. Herkes koçluk alabilir bence ama koçluk almanın birinci şartı koçunuzun kim olduğundan çok sizin bunun sebebini biliyor olup olmadığınız. Yani şirket sizi zorluyor diye ya da şirket size böyle güzel fırsat sunuyor diye almaktan ziyade ya sadece bana odaklı bir kişi bana bir hediye olarak veriliyor. Hiçbir şey alamasam bile bir insanla tanışmış olacağım şeklinde başlamanın ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Onun için de herkesin alabileceğini düşünüyorum. Ama özellikle mesela 3-4 yıllık kariyeri olan uzmanlar ya da üst düzeyde kendini daha yalnız hisseden, bazen doğru geri bildirimleri alamadığını hisseden ya da hani çok hızlı dönen bir dünyada ya bir kaosun içinde miyim acaba diyen kişilere daha da çok öneriyorum diyeyim ama temelde herkese öneririm herhalde.
Bunu duymak çok keyifli. Şöyle ki yani evet, koçluk dediğimiz A noktasından B noktasına gittiğimiz bir yolculuk. Çok net şunu anladım. Senin için B noktası zaten netti. Yani bir amacın, gittiğin bir yol, belirlediğin, istediğin bir yolculuk vardı. Ve şunu da anlıyorum. Eğer böyle bir amaç yoksa koçluk almanın da bir anlamı yok.
Yani dünyanın en pahalı ya da en iyi, en popüler koçunu bile getirseniz siz bunun için bir sebebiniz olmadığını düşünüyorsanız, inanıyorsanız gerek yok. Ha bazen de şöyle olabiliyor. Yani ya ben böyle bir şeye ihtiyaç hissetmiyorum. O zaman oturup şunu yapmak gerekiyor belki de. Ya biraz öz farkındalığımı arttırmam da belki destek olur. Yani beni bir yere götürmek için bana ray olmasın. Benim şu an nasıl göründüğümle ilgili bana geri bildirim vermesin. Benim kendime açık olmamı sağlayacak araçlarla beni desteklesin. Yani var olan durumu tanımlamak bile bence bir fayda.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir yolculuktu benim için.
Şimdi diğer konuma döneceğim. Sevgili Özlem. Özlem, sen profesyonel koçsun aynı zamanda. Bige'nin bu keyifli yolculuğunu birlikte dinledik.
Evet.
Bu koçlar nasıl oluyor da bunu başarabiliyorlar? Ve sen burada kendini nasıl görüyorsun bir koç olarak?
Koçlar şöyle başarıyorlar. Koç şapkası giyerek o görüşmenin içinde oluyorlar ve birçok donanımları var. O koçluk görüşmesini en iyi şekilde uygulayabilmek için. Benim de koçlukla tanışmam bir 15 yıl öncesine dayanıyor. Anlatmaya değer bir hikayesi var. Yıllardır insan kaynakları alanında çalışıyor olmama rağmen Bu koçluk konusu gündeme geldiği zaman ben mentörlük ve koçluk ayrımını tam olarak bilmediğimi fark ettim aslında. Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği'nin kurucu üyelerindenim. Derneğin misyonlarından bir tanesi de üniversite öğrencilerinin, üniversitede okuyan kız öğrencilerin hayata emin adımlarla başlamasını sağlamak. Nasıl destek olabiliriz diye konuyu araştırırken onlara mentörlük yapalım ya da koçluk yapalım diye yola çıktık. Ne olduğunu araştırdığımda aslında mentörlük deneyim paylaşmakla alakalı bir şey ve sürecin içinde siz kendi bilginizle, donanımınızla da varsınız. Ama koçlukta yöntemi biliyor olmak ve aslında onun hedeflediği yola giderken ona destek olmak var. Olması gereken koçluk dedik. Ben de o dönem araştırırken bir profesyonel koç bulup bu sürece oradaki projeyi başlatacak şekilde başladık. Sonra ben o profesyonel koçtan koçluk almaya başladım. Koçluk almayı deneyimledikten sonra artık koçluk yolundan vazgeçmek pek mümkün değildi. Çünkü çok keyifli bir yolculuk. Az önce Bige'nin de anlattığı gibi aslında insanın kendi içine de yolculuk ve aslında hedeflerini de netleştirmesi için, gitmek istediği yönü belirlemesi için en önemlisi de aslında önündeki engele değil de hedefine odaklanmasını sağlayan, odaklanmanın altını sen de çok net çizdin Bige. O anlamda çok keyifli bir yolculuk. Sonra da o koçluk seansları esnasında ben de önemli bir karar alıp profesyonel koç olmaya karar verdim. Zaten insan kaynakları alanında çalışıyorsanız koçluk şapkasını hep giymek zorundasınız. O uzun yolculuktan sonra koç oldum. Bir önceki iş yerimde de 10 yıl boyunca koçları, şirket içindeki yöneticilere koçluk eğitimleri verdim. Halen Coşkunöz'de de koçluk kültürünü yaymak için çabalıyor olmak, görev tanımlarım arasında yer almasından çok keyif alıyorum. Beni hala yolda tutuyor. Koçluk gerçekten keyifli bir yolculuk. Bahsederiz nasıl değişimler yarattığımızdan ayrıca.
Ya özellikle şunu merak ediyoruz. Bir koçta olması gereken yetkinlikler neler? Biraz önce Bige'nin de bahsettiği gibi çok keyifli bir yolculuk da bu koçlar nasıl beceriyorlar bunu? Hangi yetkinlikleri kullanıyorlar?
En temel şey aslında bizim normalde hayatımızda da sıkça kullanmak zorunda olduğumuz esas olan aslında iletişimin de temeli karşımızdaki kişiyi iyi dinlemek. Koçlar öncelikle etkin dinlemeyi öğreniyorlar ama dinlemek derken sadece söyleneni duymak, anlamak anlamında değil, kelime anlamlarıyla değil, onun kendisi anlamlandırmaya çalışarak değil, ona doğru tanımları kendisi için yaptırarak ve onun anlattığı şeydeki doğru tanımları kendisi için olduğunu bilerek, farklı tanım yapabileceğinin farkında olarak dinliyor.
Ve fil kulağıyla deriz biz koçlukta. Duygusuyla, beden diliyle, her şeyiyle, orada onun değerlerini fark ederek etkin dinliyor. Sizi birisinin öyle dinlediğini düşünsenize hayatta da.
Zehirlenirsiniz herhalde, değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Sonra etkin sorular, güçlü sorular soruyor koç. En önemli silahı çünkü. O sorular da, güçlü sorular da iyi dinlemekten geliyor zaten. O ses tonundaki o vurguyu. Mesela ben az önce odaklanmak lafını öyle güzel söyledi ki Bige. Orada çok net o odaklanmanın ona en çok fayda sağladığını hissettim. Bunu hissettiğimiz zaman senin için odaklanmak ne demekten giden, aslında odaklanmanın onun için değerini fark ettiren sorular sormak ona çok kıymetli hale geliyor. Sonra zorluyoruz biraz da koçlar olarak. Yani verdiği cevaplardan hareketle onu hem aldığı eylem adımlarında biraz daha zamanlarını sıkıştırarak daha erken yapma şansın var, daha başka ne yol bulabilirsin diye zorlayarak. Beyin hiçbir soruya cevapsız kalmıyor. Beyin mutlaka düşünüyor her sorunun sonunda. Ve fark ettiklerimizi de ona yansıtıyoruz. O farkındalığı sağlayabilmek adına o yansıtma da düşünmesini sağlıyor. En çok kullandığımız araçlarımız bunlar. Tabii bir metot izliyoruz ve o metodun içinde de aslında yolda tutmayı da onun sayesinde ve bir sürü teknik sayesinde sağlıyoruz.
Özetle şöyle diyebilir miyiz? Dinleme, soru sorma, dinleme, soru sorma, pozitif anlamda zorlama ve geri bildirim.
Pozitif anlamda zorlama. Evet, en temel yetkinlikler bunlar.
En temel. Buna takdiri de eklemeye ne dersin?
Harika olur tabii. Geri bildirim deyince ben hani pozitif dediğimiz takdir aynı zamanda gelişim amaçlı olan da geri bildirim diyoruz genel olarak. Tabii kesinlikle.
Teşekkürler. Sevgili Bige, şimdi koçluk, evet, Coşkunöz'de biz bunu bir kültür haline dönüştürmek istiyoruz. Sence liderler bu koçluk aracını ne zaman kullanmalı?
Ben şöyle düşünüyorum, hani Özlem'in söylediği o 4-5 tane adım çok önemli ve bunu herkesin kullanabileceğine inanıyorum ben. Hani bunun hani bende koçluk yetkinliği var, bende yok. Ya az var, çok var ama bir şekilde bunu yapabilirsin yani. Hani bunu yapmayı öğrenebilirsin. Ne kadar yapabildiğinin farkındalığına varırsın. Ne kadar ya da nerede yapmak lazım? Yani birazcık daha durumsal, hani duruma göre bakmaya çalışıyoruz aslında. Yani mesela yeni bir mühendisiniz var. Çok net talimat vermeniz gerekiyor. Yani ona kalkıp da hani koçluk yapmak için işte sen ne istiyorsun, kendini işte bu yolda nerede görüyorsun, sence ne yaparsan iyi olur. Bazen olmuyor, gitmiyor. Daha direktif vermeniz gerekiyor. Ama koçlukla da onu cesaretlendirebiliyorsunuz. Yani koçluğun farklı adımlarını herhalde Özlem, yani herkese kullanabiliyorsun. Evet. Ben bunu anlamaya çalışıyorum en azından. Ama en rahat koçluk yapılabilen kişiler belli konularda belli yetkinliğe gelmiş, hani full Olmasa bile ve bazen hani seçenekler arasında seçimde zorlanan, bazen kendine güven anlamında nerede konumlanması gerektiğini bilmeyen, bazen kariyeri hakkında kafası karışan ya da performansı ile ilgili, örneğin siz performansının son derece problemli olduğunu düşünüyorsunuz ama kişi bunu böyle düşünmüyor. Problemsin değilim, problemsin değilim. Böyle de gitmiyor dünya. Hani ortak bir paydada buluşmak için sanki işe yarıyormuş gibi geliyor bana. Hani orta yetkinlik, yukarı yetkinlik, buralarda daha çok koçluk, aşağıda direktif ama direktif verirken de koçluk becerilerini kullanarak direktif verebiliyorsunuz. Onu cesaretlendirebiliyorsunuz. Ona daha güçlü sorular sorarak aslında o kişinin yetkinliğini de arttırmış oluyorsunuz. Bilmiyorum, çok mu karıştırıyorum <laughs> acaba? Hepsini bir araya mı katıyorum bilmiyorum ama her seviyede özetle kullanılabilir. Sadece hani duruma ve koşula bağlı herhalde onu iyi ayarlamak gerekiyor.
Bence özellikle koşul en kritik şey. Yani bir kriz anındaysanız yani dediğiniz gibi yani koçluk yapayım bekleyeyim değil, direkt direktif verirsiniz.
Yapamaz.
Bir de kişinin özellikle bilgi seviyesinin nerede olduğunu da bilmek önemli. Yani çok donanımlı birine zaten direktif verirseniz sizi istemeyecektir herhalde yani.
Aynen.
Çok rahatsız olacaktır direktif veren bir yöneticiyle çalışmak ama yeni gelmiş biri zaten aç dediğin gibi.
Ya da çok yetkin birisi de hiç bilmediği bir konuda ama direktif almaya, işte o durumsal liderlikle bir şekilde bağlanıyor herhalde. Hani ben X konuda çok yetkinim, bana direktif verme ama Y konuda yetkin değilsin, sana da direktif vermem gerekebilir. O durumsallıkla bu koçluğu iyi bir yerde bağlayabilme becerisi gerekiyor galiba ama yani kolay mı? Zor tabii.
Evet. O dört temel yetkinlik senin de dediğin gibi yani illa ben şu an koçluk yapıyorum demesi gerek yok yani.
Demeye lüzum yok.
Hani çalışan dinlediğin ya da çalışan olmasına da gerek yok. Yani iletişim halinde olduğun herhangi biri dinlemeye başladığın an aslında koçluk yapmaya başlıyorsun.
Aynen. Ya da zorla tam da sana şu an ben koçluk vereceğim <laughs> gibi bir hale de girmemek gerekiyor. Ya biraz daha ben o adımları seviyorum. Hani o etkin dinle, güçlü sorular sor, hemen arkamızda da var zaten. Ya onları kullanmanın bu becerileri bizi sağlayacağını düşünüyorum. Evet, siz bize bir model de verdiniz. Grow diye bir modelle çok daha rahat yapabiliyorsunuz. Hani çok karmaşık görünüyor ama o bizi böyle bir şeye sokuyor, hizaya sokuyor. Fakat illa ben şu an tam da şu dakikada sana koçluk yapacağım demeye her zaman gerek yok. O koçluk araçlarını doğru zamanda, doğru durumda kullanmak diye tarifleyebilirim. Ama yapabiliyor musun? Yapamıyorum. Ama yapmaya çalışıyor muyum? En azından deniyorum.
Yani bu bir yolculuk. Böyle bir anda mükemmel olamayız elbette. Pratik yaptıkça en önemlisi şu an bir farkındalık düzeyimiz var. Bu farkındalıkla ben bu yolculukta en iyi yerlere geleceğine eminim. Özlem, aynı zamanda şimdi şirkette ve profesyonel koçsun ama aynı zamanda da yetenek yönetimi ve çalışan deneyimi yöneticisi olarak bizimle birliktesin. Şimdi Sence yetenekler ya da çalışanlar, hepsi birer yetenek, neden koçluk alsınlar? Hangi konularda koçluk alabilirler?
Koçluk aslında insanın doğası koçluk almayı gerektiren bir yapıya sahip. Çünkü biz hepimiz insan olarak yarınımızın bugünden daha iyi olacağına temel bir motivasyonla inanıyoruz. Ve her geçen günde kendimizi iyileştirmek yönünde bir çaba sarf ediyoruz doğal olarak. Zaten bizim öyle bir çabamız olmasa dahi dışarıdaki değişim bizi ister istemez ona uyum sağlama gerekliliğine itiyor.
Temel güdümüz hayatta kalmak olduğu için.
Kalmak, evet. O nedenle aslında biz doğamızda var olan bir şeye cevap veriyoruz nihayetinde. Yani insan iletişimine de baktığımız zaman az önce dediğimiz gibi aslında konuşmak, birisinin konuşması diğerinin dinlemesi, sonra onun konuşması senin dinlemen. Yani çok temel şeylerden bahsediyoruz aslında. O nedenle eğer bir üst versiyonumuza ulaşma isteğimiz varsa içimizde aslında koçluk için temel olan şey bu. Bazen netleşmek için, bazen hedefimizi netleştirmek için, nereye gitmek istediğimiz yönümüzü belirlemek için, bazen bir şeye cevap aramak için, hepsi olabilir. Bazen içimize dönmek için. Bunların her biri neden olabilir koçluk almak için. Ama biz iş yaşamının içinde de koçluğu özellikle, yani daha da şeye indirirsem, somuta indirirsem bunlar biraz havada gibi kalıyor. Çok hani ileri düzey kendi içimize baktığımız koçluklar. Evet, bunlar çok değerli. Hepimiz zaten o yolculuğun bir şekilde hep içindeyiz ama iş yaşamının içine baktığımız zaman bir performans problemim varsa, zorlu bir performans hedefim varsa o hedefe alternatif hangi yollardan gidebilirim? O yolda giderken nelere ihtiyacım var, neleri geliştirmeliyim? Buna odaklanmak ya da bazen zorlu bir sunuma hazırlanmak. Mesela ben zaman zaman onu yaparım. Birisi varsa yanınızda sizi yolda tutuyor. Çünkü koçluk odaklanmak diyoruz ya hep. Biz kendi kendimize yolda kalamıyoruz. Bu da beynimizin yapısıyla alakalı bir şey aslında. Herkes, yani canlılarda var olan bir sürüngen beynimiz, bir duygusal beynimiz var. Duygu durumumuz aslında bizi yönlendiriyor bir şey yapmayı istemek istememekle ilgili. Ama sadece insanda olan görsel beyin. Görsel beyin de bizim hayal kurma, plan yapma becerimizi getiriyor bize. Durum böyle olunca aslında koçluk da tamamen bunu kullanıyor. Bizim beynimizin düşünce yapısına. Beynimizin bu güzel özelliği bizi plan yaparken aynı zamanda daldan dala uçuruyor. Neden? Çünkü beyin çağrışımla çalışıyor ve o çağrışımlarla biz, düşünün işte birisini dinliyorken onun kullandığı bir kelime size bir şeyi hatırlatıyor, sizi başka bir yere götürüyor, gözünüzde başka bir şey canlanıyor, oradan oraya gidiyorsunuz, sonra bir kaygı duyuyorsunuz, bir sevinç duyuyorsunuz, bir üzüntü duyuyorsunuz. Bunları hep yaşıyoruz beynimizde canlanan şeylerle.
Ve bunlar konuşma sırasında oluyor.
Oluyor aynı zamanda.
Yani aslında o anda ve orada kalamıyoruz beyin olarak. Doğru mu anlıyorum?
Kalamıyoruz. Ama o koç varsa yanımızda, o neyi konuşmak istiyorsak koç bizi o yola getiriyor, hatırlatıyor.
Ne oluyor?
Bunu konuşmak istedim. Bununla anlattığını bağladığın zaman neyi fark ediyorsun?
Diyor ve o yolda kalmamızı görüşme boyunca sağlıyor koç. Eğer odaklanıp bir şey düşünmek istiyorsak düşünün, odaklanarak yaptığımız her şeyde aslında bir başarı var, bir sonuç var. Bölünmeden yazdığımız bir yazı daha güzel, daha anlamlı. Bölünmeden, odaklanarak, konsantre olarak yaptığımız iş daha verimli. Koçlukta da aslında gelecek odaklı bir şeye bu şekilde koç yardımına odaklanarak aslında kendi içimize dönüyoruz. Bu dediğim gibi bilimsel bir yaklaşım, yapılandırılmış bir görüşme, bir şey görüşmesi değil. Kariyerimizde bir hedefimiz, planımız için performansı söyledim. Yakın zamanda bizi kaygılandıran herhangi bir konuda kaygımızı gidermek için tabii
Ünvan değişiklikleri, rol değişiklikleri herhalde değil mi? Rol değişikliklerinde de ben çok öneriyorum mesela yeni bir role geçtiyse.
evet. Bir asıl ihtiyacımız olan şeyin ne olduğunu belirlemek, konumuz eğer koçluğa çok daha yatkınsa artık çalışanlarımız da buna karar verebilecek yetkinlikte. Herkes koçluk eğitimi alıyor. Yani benim konum bir koçluk almaya dönük bir konu. Aslında ben bu kadar deneyimim var. Bir odaklanıp şu konuyu düşünmek istiyorum diyorsa daha koçluk. Ama ben işte bu işte yeniyim, bununla alakalı tecrübeli birisinden fayda almaya ihtiyacım var diyorsa mentörlük. Bunun da ayırdına rahatlıkla varabiliriz. Ama bu yollara başvurmak gerçekten çok fark ettiriyor. Hem performansımızda hem motivasyonumuzda.
Tam da sana şu an ben koçluk vereceğim <laughs> gibi bir hale de girmemek gerekiyor.
Yarınımızın bugünden daha iyi olacağına temel bir motivasyonla inanıyoruz.
Sen şey diyorsun ya, insani çağrılarımızı duyun. Duyun Arzu Hanım. Siz de bizim insani çağrılarımızı duyun.